Biraz kapıyı açık.
Aç aç. Açsana abi.
Ne abi?
Aç.
Bir ayağa kalkar mısınız? Efendim bir ayağa kalkar mısın? Şu an Bahar Mahallesi Açık Sokak No sekiz. Burası iki katlı metruk bina.
Benim abi, ben
Ya hepiniz yetişkin adamlarsınız arkadaş. Sokağa çıkma yasağı var. Hap, bir dakika beni çek.
yetmiş yedi kırk beş unsura bilgi.
Yok mu alkollüsün?
Aşağıda Alışılmış dönüş yapmayın.
O zaman tamam. Ne ne hayırdır?
yetmiş iki elli iki.
Çok mu
Alkollü müsün diyorum.
Çevler Mahalle Denizciler Cadde Pazar yeri
alkolsün desene yani niye?
Ne hayırdır?
civarında iki şahıs aktarılmış bu çek çek
Polis polis.
Olabilir.
arabalı olabileceği şeklinde.
Yani.
Üstüne bakmayalım mı?
Bakar, var mı izin?
Şahısların araçları yokladıkları durumdan şüpheli olduğu
Var tabi.
He.
yazılmış.
Nerede izin?
Sen alkollüsün diye mi böyle yapıyorsun? Benim görevim üzerini kontrol etmek beyefendi. Ben görevimi yapıyorum.
Tamam.
Müsaade edeceksin.
Arama izin var mı?
Arama, bunu aramaya gerek yok. Kaba yoklaması bizim görev esasımızda var.
Nasıl? Var mı? Var mı bende bir şey?
E bakıyoruz işte, var yoksa yapacak bir şey yok.
Ee o zaman yani var mı?
Bak şimdi.
Var, negatif bir şey var mı oğlum?
Arkadaşlar görevimizi engellemesin bak.
Bir yanlışımız var mı?
Ama alkol alıp polise diklenme olmaz. Doğru mu? Burası kullanılan bir alan değil.
Caddesi girişte gelmeden olarak
Ne yapıyorsun?
Ben bu evim
Tamam evin burası ama bak burada çok ihbar alıyoruz. Alkol satışı yapıyor musun diye.
Yo, yaptım yok abi.
E ne yapıyorsun burada peki?
Ben burada içiyorum abi.
He?
İçiyorum abi.
Ama sokağa çıkma yasağı var. Doğru mu? Sosyal mesafe var. Bir maskenizi takın. Bir maskenizi takın. Herkes maskesini bir taksın.
yüz seksen sekiz. Elli iki bu bağlar başına hangi ekibi müsait?
Altı kişi içiyor. Bahçede yani şahsın bile burada kaldığını söylüyor. Sokağa çıkma yasağı lazım ya. İşte. <laughs> Ne alaka? Yetişkin bir adam. Çocuk değilsin bak. Belli bir yaşta bir adamsın.
kırk bir yaşındayım.
Ama ne güzel işte.
yetmiş yedi dört yüz on altı merkez yetmiş yedi kırk ikiyi takip etmesi.
O zaman ne yapacaksın? Ağır duracaksın.
Kule şahıslar var. Şu an Nazlı Caddesi girişinde olarak
Ya biz seninle de burası kullanılan bir alan değil. Ne yapıyorsun sen burada?
Ben burada, ben burada yatıyorum abi.
Burada ne yapıyorsun?
O yatıyorum abi, benim evim yok.
Tamam evin burası ama bak burada çok ihbar alıyoruz. Alkol satışı yapıyor musun diye.
Yo, yaptım yok abi.
Ya ne yapıyorsun burada peki?
Ben burada içiyorum abi.
He?
İçiyorum abi.
Ama
Yaptık İhsaniye Polis Merkezi'ne hareket etti efendim, şikayetçi olmak üzere biz geçiyoruz.